Başladı.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir Super Bear oyununu oynuyoruz. Ayı oyununu yani.
Ama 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 kim var yanımızda?
Abim var.
elli bir abonelik abisi.
elli bir, elli bir, elli bir.
Bu arada arkadaşlar benim bu arada arkadaşlar şu an benim şeyimden izleyenlere de sesleniyorum. Onların için.
Evet.
Neyse, neyse. Başlayalım bakalım.
Evet.
Biz bu oyunu arkadaşlar biz şu an
Biz buraya çöle kadar geldik.
ama kayıt A'dan, kayıt B'den oynuyoruz şimdi.
Evet. O zaman video çekmedik.
Orada biz kendimiz oynuyoruz. Şimdi arkadaşlar öğreteceğim. Yiğit öğret öğretmeden sonra biz öğretmeye geçelim arkadaşlar, sonra geliyoruz.
Evet.
Sen de söyle.
Evet arkadaşlar, öğretmen yerini geçtik ve şimdi oyuna baş.
Şimdi arkadaşlar biz biz şimdi yapacağız. Yiğit sen parti. Dur. Arkadaşlar bu arada zaten bunu geldiğinde çoğu
Yeni parti oluştur diyorum.
biz bunun serisini yapalım mı Yiğit?
Evet.
Bu arkadaşlar bugün nereye kadar geçebileceğimiz geç nereye kadar geçeceğiz arkadaşlar?
An
Bugün nereye kadar geçelim Yiğit? Tabii ki de köye kadar geçeceğiz arkadaşlar.
Evet tabii. Lo.
Bugün Yiğit söyle üç dokuz dört yedi üç. üç dokuz dört yedi üç. Es Ay yanlışlıkla yaptım. Arkadaşlar geliyorum hemen.
Hemen abim bize bir beş.
Arkadaşlar eskiden biliyorsunuz ki sadece tekliydi bu oyun.
Evet.
Hatta ben de oynuyordum eskiden bu oyunu. Şimdi arkadaşlar bu daha online de oldu.
Evet. Ve bir.
Online iyice istiyorsan aşağıya gel. Yerde.
Abu.
Arkadaşlar dur dur Yiğit beni diyorlar göster. Dur gel yanıma.
Tamam.
Dur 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 merhaba arkadaşlar. Merhaba merhaba.
Bakın.
Ben buradayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dur gördüğünüz gibi adımı da görsünler.
Olu. Ah!
Arkadaşlar Yağızcan Yağızcan yetmiş yedi seksen beş çünkü benim adım Yağızcan arkadaşlar. Yiğit ikisi Eksen Tormen o şey seksen altı mı öyle bir şey oluyor.
Aa.
Çünkü Google oyun mu öyle bir şey site oradan or, orası vardı bir tane. Oradan olduğu için oluyor arkadaşlar.
Evet.
Dur ilk önce arkadaşlar biz şimdi Kaplumbağa Köyü'ne gidelim. Yiğit Kaplumbağa Köyü'ne gidelim hadi.
Hadi gidelim.
Ondan sonra en sonunda ondan sonra Kaplumbağa Köyü'ne Arkadaşlar maç yeri de var zaten biliyorsunuz ki.
Evet.
Hı, nem nem.
Aa! Abi biz geçelim. Kamp maç falan yapmayalım.
Evet zaten. Arkadaşlar birazdan reklam geldi. Bazen reklam geliyor. Reklamlar için özür dileriz arkadaşlar.
Kemal. Hı.
Evet.
Ha Yiğit bu arada reklam olunca kaydı durdurabilirsin ha.
Budu. Ben ama.
Böylece şey arkadaşlar siz görmüyorsunuz ama reklam geliyor.
Ah, ben kaplumbağayla neden konuşuyorum ya?
Arkadaşlar hemen açtık. Gel lan buraya.
Hadi bakalım. Hayırlı uğurlu olsun.
Gel lan buraya sen. Allah şunu kardeşimi nasıl karışırsın lan? Kardeşim benim canımdır, ciğerimdir.
Ya ne diyorsun oğlum ya?
Sen beni sevmiyorsun. <laughs> Yiğit vur bakayım.
Oh.
Lan Yiğit nereye attı seni? Al lan şunu. Yiğit Allah Yiğit. Gel lan şuraya. Kaçın git lan şuradan. Ben paraları alacağım. Git git dur. Git ben de yanına geliyorum.
Aa tamam.
Aa. Arkadaşlar bu arada bu arada arkadaşlar size soru soracağım. Siz e, siz sınıfta neden oynuyorsunuz?
Oh.
Ben ben Taso oynuyorum arkadaşlar, Taso. Sen ne oynuyorsun Yiğit?
Ben mi? Oyun bildiğin oyun işte.
Ha arkadaşlar Yiğit bu arada kaçıncı sınıf diye soruyorsanız Yiğit şu an şaşıracaksınız. Lan Yiğit nasıl o bu kadar şeyli olabilir? Lan Yiğit tam tamına birinci sınıf, aa, ikinci sınıf arkadaşlar şu an. Birinci sınıfa geçmişti. Bu kanal bir insan birinci sınıfta mı almıştım bu kanalı yoksa ikinci sınıf mı?
Hmm, İkinci galiba. Yo, birinci mi ikinci mi?
Arkadaşlar bu arada ben de üçüncü sınıfta almıştım bu kanalı. Üçüncü sınıfta başladım bu kanalı. Hatırlarsınız da Yiğit'in kanalı benim kanalımdı. Ben bütün videolarımı filan bütün videolarım ha bazı videolarımdan artık orası Yiğit'in YouTube kanalı arkadaşlar artık. Aga be sen aldın mı?
Ya o benim. Ama ben yaptım. Ben alacaktım onu.
Tamam tamam. <laughs> Bir dahakine diğerlerinde sana söylerim.
Ben, ben alacaktım. O benim ya.
Aa lan bebek lan bu. Bebek geliyor. Ay. Ya az önce senin geldiğin reklamın aynısı geldi arkadaşlar.
Aa.
Neyse arkadaşlar biraz daha kurtarmamız gerekiyor Allah aşkına ya.
Ya. Evet.
İyi olsun. Ayşe bu arada hangi uygulamayı şey kullanıyorsunuz siz? Bir yani biz yazılaşmak yani YouTube'dan başka ben mesela Instagram kullanıyorum. Instagram, ondan sonra Snapchat, Snapchat.
Ben başka yerlere gidiyorum he.
Yani bazen Snapchat oluyor. Sen neredesin oğlum? Oğlum Yiğit'in arkadaşlar bu arada Yiğit'in oyunu kasıyor birazcık.
Ben başka yerlere gidiyorum.
Tamam Yiğit. Bazen kasıyor. Oğlum ben de kurtarmamız gerekiyor Allah aşkına.
Al sana kaplumbağa.
Al şunu. Yiğit bulmamız lazım arkadaşlar. Biz ben bulmaya çalışıyorum abi. Abi ya. Aa!
Hı.
Dur dur. Hatırlıyorum. Yiğit, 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 Yiğit dur. Sen ne biliyorsun? Yiğit hemen birilerini kurtar. Beni takip et.
Ben de kurtarmaya çalışıyorum işte.
Bak yanındayım bak. Atlıyorum.
Tamam gör tamam görüyorum görüyorum da.
Gördün mü? Oraya gel. Benim takip et. Oradan bazıları var. Allahu Ekber.
Ben kurtarıyorum.
Sen birisini kurtar, ben de birisini kurtarayım arkadaşlar. Yiğit bu arada on iki dakikalık olacak. Kaç dakikadasın şu an?
<laughs> Olsun.
altı. O zaman bugün arkadaşlar kaplumbağa... Ha, her seri bir, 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 bir olsun. Yani bugün mesela Kaplumbağa Köyü olsun.
Ben aldım ki anahtarı.
Yiğit yarın bugün Kaplumbağa Köyü'ne gitsek yarın Kar Vadisi'ne gidelim, olur mu?
Olur. Arkadaşlar yarın size söyleyeceğiz Kar Vadisi'ne, yani şimdi söylüyorum Kar Vadisi'ne gideceğiz.
Yarın değil yani. Yani gideceğim yapacağım.
Ama arkadaşlar bu arada benim ben yarın okula gitmiyorum. <laughs> Öğretmenimin bir yerde işi çıkmış.
Çünkü arkadaşlar bunun yemin et. Aa Yiğit sen de mi yaptın?
Ha.
Şimdi ne kaldı? Ben buradan almıştım bir kere Yiğit. Arkadaşlar ben burayı yapmaya çalışacağım. Arkadaşlar bu arada özür dileriz. Reklam geliyor diye. O reklam geliyorsa arkadaşlar geldiğinizde kaydırın videoyu.
Ya arkadaşlar hep bana böyle şeyler oluyor.
Tekrardan gir.
Oyundan çıkılıyor. Arkadaşlar ben bir kanalı durdurup tekrardan giriyorum.
Niye durdurulmuyor? Ha durduruldu. Ha dur dur.
Kaplumbağa köyündeyim şimdi.
Ha arkadaşlar geldik. Neyse Kaplumbağa Köyü'ne girek hadi.
Hadi.
O hadi oyla kabul et.
Kabul ettim.
Hah.
Kaplumbağa köyüne geldi. <laughs>
<laughs>
Ben de gelemedim sandım be.
Ben de ya.
Hadi geç.
Neyse arkadaşlar bir, ben hemen şey oraya geçiyorum Yiğit. Benim şeyimi zaten iki tane kaldı işte. Hoppala. Arkadaşlar bu arada bu, bu kayıt Yiğit bizde kayıt şeyden benim kanalıma da yaparız.
Evet.
Yarın. Olur Olur mu?
Evet.
Arkadaşlar benim kanalımı da izlemeyi unutmayın. Abone olmayın benim kanalıma. Yiğit'in kanalına abone olun. Benim zaten ben benim zaten zaten var ama şey bazı bazen abone olun.
Aa.
Birazcık izleyin. Eğer iyiyse abone olun. Kötüyse abone olmayın. Yiğit'in kanalı bence çok iyi abi. Aga ben izlerim. Gel lan buraya. Allah.
Ay ya hep düşüyorum.
Uy, çalmadım arkadaşlar. Allah şunu. Lan lan lan.
Ne oluyor? Aa ya kendi kendiliğine gidiyor ya.
Yani bu kanalı arkadaşlar bu kanalı tam bu kanalı yapalım arkadaşlar. Bu kanalı tamamlayalım.
Hadi benimkisi otuz lazım.
Arkadaşlar geçiyoruz boss'a. Biz geçiyoruz boss'a. Gel hadi.
Bossa mı?
Evet boss'a geçiyoruz. Ben tamamladım.
Ben geliyorum. Da. Gelebilsem.
Dur şuradan geçiyoruz ya. Ben can aldım arkadaşlar. Yiğit orada durabilirsin. Yiğit oradan gitmiyoruz ki.
Nereden gidiyoruz?
Hani biz üste çıkmak için bir yerden gidiyorduk.
Hmm, ben hatırlamıyorum.
O şelalenin yanı. Seni gördüm Yiğit ben.
<clears throat> Ya.
Yiğit kabul ben seni başlattım mı? Kabul et zaten.
Ben de geldim. Arkadaşlar birazdan e, kanalı birazdan kapatabiliriz.
Nere?
Birazdan videoyu kapatı çünkü.
Evet. Gel lan buraya sen. Hoppala. Yiğit sen.
Cuppala.
Git. Git. Vurma vurma. Vur. Allahu Ekber Yiğit. Ne yaptın?
Uçtum ben.
Selamun aleyküm. Allah.
Ben kendimi göremiyorum bile. Sen vur. Çakıl, çakıl taşı gibi geliyorlar.
Vurdum. Allah kaç.
Çakıl taşı mısınız? Nesiniz?
Oh. Oh. Vurdu yine bir canım oldu.
Aa, can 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 can.
Canım lazım, canım, can lazım. Can, can lazım. Yeah!
Yes, benim sayemde.
Aynen aynen. Es aldım arkadaşlar şuradaki şeyi.
Hadi.
Artık Yiğit. Bir arkadaşlarımıza şimdi Araköy Yiğit sen kapat. Şuradan kapat.
Kapatamadım. Nereden kapatılıyor?
Şuradan şuradan.